Arkadaşlar günaydın. Herkese hayırlı Ramazanlar. Hayırlı sabahlar. Bugün Casay'la şeye gidiyoruz. Tırmığa. Yulaf yerlerini hazırlayacağız. Geçen sürmüştüm çizelle de. Yulafları ekeceğiz işte. Onlar yerlerini hazırlamaya gidiyoruz. Şöyle arkada bir dırmığımız var. Bugün nasip olursa iki iş yapacağız. Şu an sabah 7 civarları falan sahurumuzu yaptık. İşte uyumadım ondan sonra. İşte bir 50-100 lira kadar yulaf yerimiz var. Onlara çekeceğiz. Tırmıklarını hazırlayacağız. Sonra ben tabii çizelle nohut yerlerini ayarlayacağım. Artık ekimler yavaş yavaş geldi. Yulaftır, nohuttur, çiğdir, şunlar falan filan. Bunları ekeceğiz. Bu videomuz da böyle olacak bugün. O zaman tarlaya varınca görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi tarlaya geldik. Taşımı alayım da. Şuraya atalım taşı. Daha iyi olur. Tamam. Tarlamız şurası. Tarla <laughs> nasıl diyeyim? Biraz şöyle bayır. Bayağı bayır tarla. Birkaç parça da burada var. Şimdi buraların dırmığını çekeceğiz. Şöyle etrafı görelim bir de. Suyu çıkaralım. Şu traktörümü çift çeker alalım. Takviyemizi çekelim. İlk takviye 3'te. Yer biraz bayır olduğu için normalde seri birden çekiyorum da. Yer bayır olduğu için indirelim dırmığımızı. Bismillah. Hatta seri birden çekelim buraya ya.
Önler bir tık yığıyor ama o da sap var ya. Burayı çizelle sürdüğüm için bir de yeni sürdüm buraları daha. Ondan dolayı. Onu da başlara vardığımızda şey yaparız artık. Şöyle. Ya 2 saat çene uğraşıyorum. Sabahleyin bahçeyle uğraşıyorum. Çünkü şimdi uygulaması var telefonda. Ama şey açmıyor, kamerayı açmıyor. <clears throat> Açmadığı için de 2 saat onunla uğraşıyoruz maalesef. Şimdi buralara tanelik yulaf ekeceğiz. Yerlerini hazırlayalım da. Şuraya gelince kaldıralım. Hem ağzını boşaltsın. Hem yastık yaparım buralara. Şu cızırtıyı halen bir vakit bulup da açıp sökemedim. Arkadaşımızın biri yazmış oraya hatta sorunun ne olduğunu gayet açık bir şekilde. Okuldan, işlerden bir vakit bulup da o işi açamadım orayı. Ama nasıl nasıl açacağım orayı sezona girmeden. Hatta videosunu çekeceğim sizlere. Şu an traktörümüz seri 1'de. Dırmamız en altta. Tam bayrağa vardık. Şöyle çekelim. İşte anız biraz fazla yüzünde. Dırmı tutuyor onu da. Aslında kazayana gelsem daha iyi olurdu ama ya yine o da şey yapıyor sonuçta. Şöyle. Kökleri var, kaldıralım. Ağızlarını boşaltsın. Biraz da iç tarafından gideceğim şu örtsün diye.
Şu anlık gayet iyi ekiyor. Bir sıkıntı şey ya. Şu anlık gayet iyi çekiyor. Bir sorun sıkıntı yok. Şimdi Case yani bu dırmıktır, gazı yağdır. Yani bu ufak tefek işlere bu traktörü kullanıyoruz. Çünkü dediğim gibi yakıtı bayağı ideal bir traktör. Ondan dolayı yani kırmıkta falan neredeyse hiçbir şey yakmıyor gibi. Yani çekişi falan da memnunuz. Örtelim, içeri toz doluyor. Şimdi şöyle bir kaldıralım çizeli. Cam açmayayım. Camdan dökülecek şimdi şuradan şey. Şöyle bir iki takviye alıyoruz. Ya da bir seriyle çeksek daha iyi olur aslında. Çünkü fazla batırmayayım, sadece düzeltsin yüzeyi diye çekiyorum. Şimdi nohut ektiğimizde dediğim gibi. Şimdi yüzey eğer düzgün olmazsa mimzer yani biçer tam biçemiyor. Yani kırıyor, döküyor, tabandan almıyor. Yani çeşit çeşit şey oluyor. Ondan dolayı bu düzeltme amaçlı bir çekiyoruz. Hem toprağı havalandırıyor. Yani sonuçta baharın sürmüş, yani baharda sürdüğümüz yerlerde buralar. Şimdi haliyle bir sıkışıklık var. Ha, bir yönden de kötü nemini kaçırıyoruz toprağın. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi iki türlü de yapmasak olmuyor. Şöyle.
Ya şey soracağım. Şu yeni çıkan New Holland'lar, Dual Command'lar ya da Elektro Command'lar, yani 120'liklere falan ya kullanan var mı aranızda? Nasıl traktör bunlar? Aranızda deneyimleyen, alan ya da kullanan şu an yapan var mı? Yani çünkü şimdi bu TD serisi üstüne çıkan seriler, yani TR5 hariç TD serisinin tamamen aynı. İşte ama bir onlar değişik, bir de TR5'ler değişik. Yani bir işte Dual Command'lar kaporta falan da değişik onların. Daha bir güzel yapmışlar. Ama işte nasıl bir traktör tam olarak bilmiyorum. Yani alınır mı alınmaz mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi bir 15 kilo kadar DAP atacağız. Taban gübresi. Hatta DAP değil, DAP'ın başka bir çeşidi var. Onu atacağız. 20 kilo kadar, hatta 20 kilo belki biraz geçebilir. Tohum atacağız. Nohut tohumu. Bakalım bu sene inşallah yağmurlar da iyi olursa yani iyi bir verim almayı düşünüyoruz. Buradan bir ciz attık. Bu ara açılmış bayağı. Dün gece babam çekmişmiş çizeli. Ben şuradan gideyim geleyim, en iyisi daha mantıklı olacak. 2000 devir ideal. Fazla devirle gitmeye gerek yok. Sonuçta yakıta vuruyor. Çok da bir hız farkı olmuyor arasında. 2500 devirle gitmenin 2000 devirle gitme arasında.
İndirelim şöyle. Buralar normalde geçen sene ayçiçeği vardı buralarda. Suladık hatta ayçiçeğini. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, toprak biraz bizim buraların toprağı çakıllı olduğu için suyu fazla tutmuyor. Ondan dolayı yüksek verim alamadık ayçiçeğinden. Şimdi buralara nohut ekeceğiz mecbur. Yani en iyi öyle olduğunu düşünüyoruz. Şimdi çizel çekiyorum. Yani yarın bugün bitirirsem eğer çizel işini, yarın case ile şey atacağız. Gübre. Aynı anda da ben arkadan rota çekeceğim. Sonra ekim yapacağız inşallah. Arkadaşlar bu arada takip edip destek olursanız, hani kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yani daha yeni yeni başladığım için tam da beceremiyorum bu şeyleri. Ama yazın falan yani balya makinesi olsun, diğer makineler olsun, ayarıdır, gerek kullanımıdır, nasıl yapıldığıdır. Birçok video çekeceğim. İnşallah. Yani tek isteğim kanala abone olup destek olursanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar nohut ekimini aşama aşama çekeceğim. Bir de yani örnekleri var ama 70 santim ekildiği için bir de bu sene yani şey ekeceğiz. Nohutu havalama üzerinden. Onun falan da videosunu çekeceğim. Nasıl olduğuna, nasıl ettiğine dair. Şimdilik videom bu kadar. Dediğim gibi kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Herkes görüşmek üzere. Başka videoda iyi günler.